Merhaba, bugün sizlere e, gün içerisinde yaşadığım e, on farklı durumu birbiriyle kıyasladım. Yani birbirine zıt olarak beş farklı ruh halim vardı, durumum vardı. E, bunları size resim olarak e, az önce slaytta izlettim. E, şimdi bu videoyu çekerken neler hissettim? E, aslında ne kadar farklı ruh hallerine büründüğümü gördüm. Gün içerisinde birbiriyle zıt olan. Yani bunların nasıl bir anda değiştiğini, yani mesela sabah canımı sıkkınken mesela öğleden sonra daha enerjik, daha mutlu oluyorum. Yani ne kadar farklı değişen bir yapımız olduğunu, yani yapım olduğunu gördüm aslında. Ee, mesela açken bile hani sadece açlık değil, mesela açken sinirli olmak, huzursuz olmak, yemek yedikten sonra o huzursuzluğun falan tamamen gitmesi, bunları gördüm. Ya benim için iyiydi. Yani aslında hiçbir şeyin böyle hani sürekli gün içerisinde aynı şekilde düşünmediğim, aynı ruh halinde olmadığımı gördüm. Bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.